Bismillahirrahmanirrahim. Ehl-i Beyt ve Kuran İlimleri programına hepiniz hoş geldiniz. Bizi izleyen herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Tefsir programımızda Bakara Suresinin yirmi beşinci ayetine ulaştık. Yüce Rabbimiz yirmi dördüncü ayette kafirlere, insanlığa zarar veren ve kalbi bu yolda katılaşan ve mühürlenen insanlara cezayı belirttikten sonra, onlara cehennemi haber verdikten sonra, daha sonra Yüce Rabbimiz müminlere cenneti müjdeliyor. Buyuruyor ki, Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşirillezîne âmenû ve amilussâlihâti enne lehum cennâtin tecrî min tahtihel enhâr kullama ruziku minhâ min semeratin rizkan kâlû hâzellezî ruziknâ min kabl ve utu bihi muteşâbihen ve lehum fîhâ ezvâcun mutahhara ve hum fîhâ hâlidûn. Âmenne billah, sadakallahul aliyyül azim. Şöyle buyuruyor Yüce Mevlamız. Ve beşşirillezîne âmenû ve amilussâlihat. İman edip salih amel işleyenlere şunu müjdele, beşşir, müjdele. Demek ki birincisi iman etme, diğeri de salih amel. İman salih amelle taçlanmadan karşılık bulamıyor ahirette. Önce iman, daha sonra imanın gereğini yapmak. Nedir buradaki müjde Yüce Mevlamız'dan? Enne lehum cennetin tecri min tahtihel enhar. Altından ırmaklar akan cennetleri müjdele. Onların sahibi olacaklardır. Kullama ruziku minha min semeratin rizkan. Onlara oranın özellikle nimetlerinden, yiyeceklerinden, meyvelerinden herhangi bir rızık verildiği zaman onlar diyecek ki kalu hâzellezî ruziknâ min kabl. Bu bize önceden verilen rızk diyecektir. Yani dünyadakine benzetecektir. Bunu şöyle ifade ediyor Yüce Rabbimiz. Ve utu bihi muteşâbiha. Onlar onu benzetti. Neye benzetti? Dünyada kendilerine verilen rızka benzetti. Ve lehum fîhâ ezvâcun mutahhara. Onlar için o cennette pak, tertemiz eşler vardır yani. Kadın için erkek eş, erkek için ise kadın eş vardır. Mutahhara, pak.
وَهُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Onlar orada ebedi bir şekilde kalıcı olacaklardır. Âmennâ billah, sadakallahul aliyyül azim. Şimdi mübarek ayetin tahliline geçiyoruz. Ve beşşirillezîne âmenu. İman eden ve salih amel işleyenleri müjdele. İlk önce imandan başlıyor. İman nedir bizde? İslam'da sorgusuz iman olmaz. İlk önce insanın iman edeceği manzumeyi, değerler bütününü gözden geçirmesi, tahlil etmesi gerekir. Akla ve gerçekten doğru yola uyar mı, adalete uyar mı? Onu süzgeçten geçirdiği zaman ancak iman etmelidir. İslam'da körü körüne iman yoktur. Körü körüne imanın Allah katında hiçbir karşılığı yoktur. Aksine akıbeti çok kötüdür. Çünkü körü körüne iman eden insanları hem tarihte hem de günümüzde gördük. Neler yaptığını, hangi cinayetlere, hangi kötülüklere bulaştığını hem geçmişte gördük, tarih kitaplarında okuduk, siyerde okuduk, hem de günümüzde maalesef bunu birebir müşahede etmekteyiz. Körü körüne iman eden insan Allahu Ekber tekbir sesleriyle insan kestiği için cennete girebileceği zannına kapılıyor. Bu nedenle körü körüne imanın hiçbir karşılığı yoktur ve taklidi iman olmaması gerekiyor. Yani benim annem babam Müslüman, mümin, ben de onun için Müslüman oldum. Bunun çok bir değeri yoktur. Tabii ki ne mutlu bir insanın Allah'a teslim olması ve silm kökenli İslam'a, yani barış, huzur, sevgi, muhabbet ve şefkat dinine bağlı olmasına. Ancak bu kesinlikle bilgi üzerine olmalıdır. Cehalet üzerine bina edildiği zaman, inşa edildiği zaman bunun Allah katında bir değeri yoktur. Öyleyse Ehl-i Beyt imamlarının özellikle bu sorgulama meselesinde hadislerine ve tavsiyelerine bakmamız gerekir. Bakın, altıncı imamımız, on iki imamların altıncısı Ebu Hanife'nin hocası, diğer mezhep kurucularının veya adlarını aslında mezhep kurulan o şahsiyetlerin hocası olan hocalar hocası altıncı İmam Cafer Sadık, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun. Ne buyuruyor? Buyuruyor ki, teallemu, ilk önce öğrenin. Yani iman edeceğimiz şeyi öğreneceğiz. Teallemu.
Yetmiyor ama öğrenmek. Thumma i'lemu. Daha sonra öğrendiğiniz değerler bütününün aslına inin. Gerçekten iddia edildiği gibi değer mi? Gerçekten ilahi adalete uygun mu? Akla uygun mu? Akıl ona uygun mu? Aslında burada ilahi adalet bizim için nedir? Ölçüdür. Elbette ki akıl da ölçüdür. Bunların birkaç tane ölçüsü var. O ölçülerle tartıp biçmek lazım. İlk önce öğrenin, taallemu, thumma i'lemu. Daha sonra öğrendiklerinizin hakikatine inin, doğruluğundan emin olun. Thumma i'melu. Üçüncü merhalede ameli emrediyor İmam Cafer Sadık, Allah'ın selamı üzerine olsun, buyuruyor ki daha sonra, yani doğruluğundan emin olduğunuz bilgilerle amel etmeye başlayın. Amel ettikten sonra ise thumma allimu, daha sonra öğretmeye geçin. Şimdi doğruluğunu bilmediğiniz bir şeye iman etmeniz körü körüne imandır. Bunun hiçbir şekilde faydası yok. Ve körü körüne iman edilen şeyle amel edilmez. Bu insanı kesinlikle uçuruma götürür. Daha sonra emin olduğunuz, doğruluğundan emin olduğunuz bilgileri amel ettikten sonra ne yapınız? Öğretmeye başlayınız. Bu gerçekten çok çok önemli bir silsile, bir zincirlemedir. Önce öğrenmek, daha sonra öğrendiğinizin hakikatine, doğruluğuna inmek, daha sonra amel etmek. Doğruluğundan emin olduktan sonra amel etmek, sonra öğretmek. Bundan dolayı buradaki Yüce Rabbimizin ve beşşirillezine amenu ve amilus salihat. O salih amel işleyip, iman edip salih e, amel işleyenleri müjdele diye buyurdu. İşte ayetin başı nedir? Gerçekten basiret üzere, gerçekten doğruluğundan emin olunan şeye iman etmek, o da elbette ki Kur'an-ı Kerim'dir, elbette ki İslam'dır. Ancak taklidi şekilde kesinlikle almamamız gerekir. Neden? Çünkü bugün İslam adı altında çok sayıda yapı ve fikir var. Yüzlerce görüş, yüzlerce, binlerce tarikat, mezhepler var, farklı farklı görüşler var. Nasıl emin olacağız? Tabii ki burada insanın araştırması lazım. Kendi akıl çapı, birikimi ve görüşüne göre doğru bildiğine tabi olacak. Ancak kişi ne kadar tabi olursa olsun, o bilgiye ne kadar iman etmiş olursa olsun kesinlikle bazı şeylerin yanlış olabileceği ihtimalini de vermesi gerekiyor. Bugün İslam ümmetine baktığımız zaman hiçbir mezhep veya tarikat için külliyen yanlıştır, külliyen batıldır diyemezsiniz. Hiçbirine de yüzde yüz mutlak bir şekilde, özellikle şimdi inanç dediğimiz zaman kültür de bir şekilde inancı yansıtıyor. Hiç kimse için bu mutlak doğru veya mutlak yanlış diyemeyiz. Her kesimin, her grubun, her inancın, her mezhebin doğruları olduğu gibi yanlışları da olabilecektir. Zira özellikle mezhepler, mezhepler beşeri e, içtihatlardır genelde, yani çoğunluğu. E, bu da doğaldır. İnsan bazen doğruyu tespit edebilir, bazen yanlış e, karar ve görüş bildirebilir. Burada e, bunu söyledikten sonra ve hat kul hatu burhanukum in kuntum sadikin. Şimdi ve beşşirillezine amenu ve amilus salihati enne lehum cennetin tecri min tahtiha'l enhar. O iman edip salih amel işleyenlere altından ırmaklar akan cenneti müjdele. Bir imanın sabit olabilmesi için, bir görüşün sabit olması için insanın gerekçelendirme yapması lazım. Neden iman ettim? Neden bu doğrudur? Bakın, Yüce Rabbimiz bu gerekçelendirmeye o kadar önem vermiş ki ayeti kerimede Bakara suresinin yüz on birinci ayetinde buyuruyor ki Kul de ki hatu burhanekum in kuntum sadıkîn. Eğer sadıklardan iseniz, doğruluğu, doğruyu söylüyorsanız eğer delilinizi getirin. Nedir buradaki delil? Gerekçelendirmenizi yapın. İnsanın doğru gerekçelendirme yapması lazım. Bu da kesinlikle basiret üzerinden gelişen imanda söz konusudur. Ancak eğer kişi cehalet üzerinde, taassup üzerinden ve şartlanmışlık üzerinden körü körüne iman ederse hiçbir şekilde gerekçelendirme getiremez. Gerekçelendirse dahi o iman ettiği şeyler, o iman ettiği şeylerin gerekçelendirmesi batıl olur. Mesela ata, atalarımdan öyle gördüm diye gerekçelendirir ve bu gerekçelendirmeyi Yüce Rabbimiz Kitab-ı Kerim'inde birçok ayette reddetmiştir. Onlara Allah'tan indirilene iman edin dendiği zaman onlar hayır biz atalarımızdan gördüğümüze iman ederiz diye cevap verirler. Yüce Allah burada buyuruyor ki onların ataları batıl yolda olsalar dahi iman mı edecekler? Evet, iman ediyorlar maalesef. Dolayısıyla burada delillendirme çok önemli.
Gerekçelendirme de çok önemlidir. İnanacağımız değerler manzumesini kesinlikle ne yapmamız gerekiyor? Kesinlikle gerekçelendirmemiz gerekir. İman nedir? Ona indiğimiz zaman iman ilk önce lügat açısından et-tasdik, yani tasdik etme, onaylama ve o onaylanan şeye bağlılık anlamına geliyor. Akade mesela, akide imanın başka bir e, kelimesidir, anlamıdır aslında. E, Fel imanu lugaten et-tasdiku, tasdik etmek, ve istilahan terimsel manası kavlun bil lisan, dilde ikrar ve tasdikun bil cinan, kalpte tasdik etmek ve amelun bil erkan. Demek ki imanın kemale ermesi için üç tane merhale vardır. Birincisi dilde ikrar etmek, bu yeterli değildir. Kalpte tasdik etmek, gerçekten iman etmek, kabul etmek. Üçüncüsü ise kemale erebilmesi için amele dökülmesi gerekir. İşte bu üç merhaleyi kişi yerine getirdiği zaman, tabi yüzde yüz herkes getirebilir mi? Bu zor bir ihtimal ama olur. İnsan yine birçok şeyi başarabilir. Bunu yerine getirdiği zaman imanı kamil olur. Tabi neye imanı? Neye iman etmişse o iman ettiği değerler manzumesi veya ideolojisi amelde ve imanda kemale erebilir. Tarihte Peygamber Efendimiz döneminde Peygamber Efendimiz iman edenleri şöyle nitelemiştir ve iman edenler hakkında çok sayıda ayet inmiştir. Bu ayetlerden bir tanesi de şöyledir. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem li emiril müminin aleyhisselam mubtedi'en. Allah Resulü müminlerin emiri İmam Ali'ye şöyle buyurmuş. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulâike hum hayrul beriyye. Hiç şüphe yok ki iman edip salih amel işleyenler insanların en iyileridir. Hayrul beriyye. Sonra buyuruyor ki ente ve şi'atuke ya Ali hayrul beriyye. Ey Ali, sen ve senin şian, seni sevenler, sana tabi olanlar insanların en üstünüdür. Ve mi'adi mi'adikum el havd. Benim ve sizin buluşacağınız nokta, vaadimiz havuz başında bir araya gelmektir. İzâ huşiren nâsu ci'te ente ve şi'atuke gıyaran muhaccilin. Ey Ali, kıyamet günü sen ve sana tabi olanlar benden sonra, Şian yani sana tabi olanlar, yüzleriniz ak bir şekilde huzuruma geleceksiniz. İmam Ali ve İmam Ali'ye tabi olanlar hayrul beriye, insanların en üstünüydü. Peygamber Efendimiz döneminde sallallahu aleyhi ve sellem. Kimdi bunlar? Ammar bin Yasir, Bilal Habeşi, Hazreti Ebu Zer İbni Cündeb ve diğeri, diğer tabileri ve öğrencileri İmam Ali'nin böyle niteliyor. Tabi neden bunları söyledik? Çünkü insanların en iyisinin bir örneğinin olması gerekiyor ve Resulullah İmam Ali ve ona tabi olanları bize örnek veriyor. Yani olacaksanız öyle olun. Mesela bugün Alevi kelimesinin manası nedir? Alevi kelimesi sadece İmam Ali'yi sevmek mi? Hayır. Alevi demek yani Ali'ye benzeyen, ameliyle, ibadetiyle ve mantığıyla, fikriyle, dünya görüşüyle, İslam'a bakış açısıyla Ali değil de Ali'ye benzeyen, altın değil altuni, siyah değil siyahi gibi amel gerektiriyor bunlar değerli izleyenler. Ayeti kerimede Yüce Rabbimiz وَلَهُمْ ف۪يهَا اَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ diye buyuruyor. O cennette o müminler için pak, temiz eşler vardır. Pak, temiz eşler vardır. Bununla ilgili İmam Cafer Sadık, Allah'ın selamı üzerine olsun, sorulduğu zaman şöyle buyuruyor. El ezvacul mutahhara ellati la yahidna ve la yahdusna. O temiz eşler erkekler için ay başında kan görmeyen pak tertemiz kadınlardır. Onlardan hiçbir şekilde kötülük, recaset, pislik sadır olmayan, aynı şekilde kadınlar için de bu geçerlidir. Tertemiz erkekler ve tertemiz bayanlar, onlardan kötülük sadır olmayan, pislik sadır olmayan bayanlar şeklinde niteliyor İmam Cafer Sadık. Tabi bunların hepsi görecelidir. Yani mecazidir aslında. Neden mecazi diyoruz? Zira Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki مَثَلُ الْجَنَّةِ الَّتِي وُعِدَ الْمُتَّقُونَ. Muttakilerin vaat edildikleri cennetin misali. Yani bir misal var burada. Bunu tasdik eden Peygamber Efendimizin hadisi şerifi var. Buyuruyor ki El cennetu la aynun ra'at ve la uzunun semi'at ve la hatara ala bal ahad. Cennet öyle bir yer ki orayı ne bir kulak işitti, ne bir göz gördü, ne de bir insan orayı tasavvur edebildi. Demek ki burada verilenlerin hepsi mecazidir, metafordur aslında. Mecaz, mecazi anlatım.
Ve Kur'an-ı Kerim'den her insan kendi akıl çapına göre dersler çıkarabilir. Bu da aslında Kur'an'ın zamana göre eskimemesinin en önemli nedenlerinden biridir. Çünkü her dönemde insanlık akıl çapı ne kadar gelişirse gelişsin Kur'an-ı Kerim'den faydalanabileceklerdir. Burada tabi ayeti kerimeden çıkarılacak çok sayıda dersler vardır. Ben birkaç tanesini burada not ettim. Şöyle diyebiliriz. El-bişaretu cemben ile cem li inzar ve tahzir el ayetu sabika, yani ayeti kerimede ve beşşirillezine amenu diye buyuruyor. Neyden sonra? yirmi dördüncü ayette fettekun nârelleti vekûduhen nâsu vel hicâre diye buyurdu. Yakıtı e, taş ve insanlardan oluşan ateşten sakının diye buyurduktan sonra yirmi beşinci ayetin başında ve müjdele diyor. O iman edip salih ameller işleyenleri müjdele diye buyurmakta. İkinci ders ise لَابُدْ min en yaktarinel imanil kalbi bil amel salih. Kalbi imanın kesinlikle salih amelle birleşmesi gerekiyor. Eğer birleşmezse burada netice vermez. İman diye nitelediğimiz o özelliği kapıya kadar gelme diye anlayalım. Ancak amel etmek gerekiyor içeriye, refaha ve o müthiş iyiliğe geçmek için bir amel gerekiyor. İman ancak amelle taçlandığı zaman bir mana ifade eder. Allah cümlemizi salih amel işleyen kullarından eylesin inşallah. Amenu ve amilus salihat diye niteliyor bu iki kelimede. Diğer bir e, derste El-harman ellezî yukâbiduhu'l mu'minu fî hâzihi dünya bisebeb murâ'âtihil halal ve haram. Mümin insan dünyada helal ve haram çizgisine çok dikkat eder ve burada ciddi bedeller öder. İşte Yüce Rabbimiz bu dünyada müminin verdiği, ödediği bedeller karşılığında cennette hiç tasavvur edemeyeceği ödüller vermektedir. Burada ruziku kelimesiyle ifade ediyor. Diğer bir mesele fid dünya naklaku li zevalin ni'am. Dünyada e, nimetlerin zevalinden korkar, çekiniriz, yani kaygılanırız. Ama fil ahire fela vücud lihâzel kalak.
Ahirette ise kesinlikle bu kaygının hiçbir yeri olmayacaktır. لِأَنَّهُ لَا زَوَالْ لِنِعَمِ الْآخِرَةِ. Zira ahirette mümine verilen nimetlerin zevali söz konusu değildir. Bunu da şöyle buyuruyor ve ifade ediyor Yüce Rabbimiz: وَهُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Onlar orada ebedi bir şekilde kalacaklardır. Çıkarılacak diğer bir ders ise ezvacul cenneh aydan mutahharat. Cennette evlenilecek veya bir arada olunacak eşler kesinlikle paktır, tertemizdir, mükemmeldir, muazzamdır. Ezvacun mutahharah diye ifade ediyor Yüce Mevlamız. Bu mübarek ayetlerden çıkaracağımız dersler bugün bu kadar. Değerli bir izleyicimiz şöyle bir soru soruyor bize. İmanın en önemli alameti nedir? İmanın en önemli alameti değerli izleyicimiz ve izleyenler salih amel veya şöyle niteleyebiliriz. İman ettiğiniz değerler doğrultusunda amel etmenizdir. Eğer amel yoksa demek ki imanda ciddi sıkıntı vardır. İman kesinlikle ancak amelle taçlanabilir ve imanın en önemli alameti ameldir. Neye iman ederseniz edin. İman ettiğinizin doğrultusunda amel etmediğiniz zaman bu iman havada kalır, bir değeri olmaz. Bundan dolayı kesinlikle amel, amel, amel. Hatta insanın imanını ameliyle göstermesi gerekiyor, diliyle değil. Burada Ehl-i Beyt imamları şöyle buyuruyor mesela, İslam'a davet konusunda veya hidayete, iyiliğe, salih amele da- davet konusunda buyuruyorlar ki kûnû du'aten bi gayri elsinetikum. İnsanları dilinizden farklı bir şeyle davet ediniz. Neyle davet edeceğiz? Amelle. Siz güzel amel işlediğiniz zaman nedir? O insanlar sizin o yaptığınız güzel amelden etkilenecek. Onlar da yapmaya teşvik olacaklardır. Diğer bir mesele dünya gündemi. Dünya halen Suriye ve Gazze gündemiyle çalkalanmakta. Şimdi Suriye ile ilgili çok şey söyledik geçmişte ve yorumcular, gazeteciler, siyasetçiler de çok şey söylüyor. Ancak burada birkaç şeye değinmek istiyorum Suriye ile ilgili. Özellikle e, medyada çokça dillendirildi. İşte Suriye özgürleşti.
sözüyle. Gerçekten Suriye özgürleşti mi? Ona bakmamız gerekiyor. Suriye nasıl özgürleşti? El-Kaide terör örgütü bağlantısı olan ve bir parçası aslında kolu olan El-Nusra ve H T Ş gibi grupların bir toplumu, bir milleti acaba özgürleştirme şansı var mı? Nedir özgürlük kavramı? Acaba bu terör şebekeleri olarak nitelenen grupların zihniyet dünyasında, fikir dünyasında bizim anladığımız evrensel özgürlük diye bir şey var mı acaba? Ona bakmak lazım. Kaldı ki şu anda Suriye'de maalesef çok kötü gelişmeler var. Çok kötü şeyler yaşanıyor. Sadece Alevilere karşı değil, Sünni kardeşlerimize, Hristiyan kardeşlerimize ve diğer etnik gruplara maalesef onlara karşı, hepsine karşı çok kötü muameleler yapılıyor bu silahlı terör örgütleri tarafından. Mesela Humus'ta gün itibarıyla çok kötü haberler geliyor bize. Oradaki Alevi halka saldırılar düzenleniyor. İnsanlar gözaltına alınıyor. Nereye alındıkları belli değil. Ayrıca insan onuruna nerede aykırı bir hal hareket varsa o insanlara uygulanıyor. Bunlardan en belirgini tutukladıkları insanlara işte köpek gibi havlayın, eşek gibi anırın şeklinde ve bunlar sosyal medyada bolca paylaşılıyor. Bu mu özgürlük? Sizin özgürlük anlayışınız bu mu? Bu özgürlük değildir ve Suriye halkı bu tutsaklığı kesinlikle kaldırmayacaktır. Gün gelir eğer bu muamele, bu ahlaksız, pervasız muamele böyle devam ederse oradaki Suriye halkı Sünnisiyle, Alevisiyle, Çerkeziyle e, ve diğer bütün etnik yapılarıyla bu silahlı terör şebekelerine karşı kesinlikle e, ayaklanacaktır ve Suriye halkı gerçek anlamda özgürlüğüne inşallah kavuşacaktır. Mesela ilgimi çeken en önemli konulardan bir tanesi bu e, H T Ş terör örgütünün e, şöyle bir e, ilanda bulunması. Diyor ki eli kana bulaşmış kimseler hesap verecek. Yani kimin eli kana bulaşmışsa ondan hesap soracağız. Nasıl hesap soracaksınız? Sokak ortasında infaz ederek mi? Birçok insan şu anda aslında sırf inancı dolayısıyla, bir topluma intiması dolayısıyla kimlik üzerinden infaz dahi edilebiliyor. Çok sayıda insan kaçırıldı, çok sayıda insan öldürüldü. Ee, Suriye İnsan Hakları Kurumu'nun çok sayıda resmi tespiti var bununla ilgili. Çok ev soyuldu ve tehditler maalesef devam ediyor. Eli kana bulaşmış kimseler diye niteliyor.
Acaba kimin elleri sizin kadar kana bulaştı? Binlerce insanın katli ile suçlanıyorsunuz. Yani suçlanmış bir grup, bunlar kanıtlı. Irak'ta, Afganistan'da ve birçok yerde bütün uluslararası alanda Birleşmiş Milletler tarafından terör örgütleri olarak niteleniyor ve halen niteleniyor. Burada tabii Batı'nın o alçak, ahlaksız ikiyüzlülüğü de ne kadar aşikar bir şekilde göründü. Yakalanması için başına on milyon ödül konu, konulan Golani şu anda e, meşru olarak işte lider olarak görülmeye başlandı. Gerçi birçok ülke terör listesinden çıkarmış değil. Ancak bu eli kana bulaşmış kimseler, hiç kimsenin eli sizin kadar kana bulaşmamıştır. Bundan eminiz. Ayrıyeten böyle bir özgürlük, özgürlük değildir. Bu özgürlük anlayışı o halkı ve milleti, devleti zaten uçuruma götürecektir. Şu anda zaten federal yapı şeyleri de kesinlikle konuşulmaya başlandı. Sahil bölgesinin özellikle Alevi kesimin ülkemizden, Türkiye'den çok sayıda beklentisi var. Bize her gün telefonlar geliyor, her gün görüşmelerimiz var. Toplumda, toplumun önde gelen insanlarıyla. Evet, herkes ülkemize umutla bakıyor ve umudu kesinlikle söndürmemek gerekiyor. Bir programımızın daha sonuna geldik. Bizi izleyen herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.